Arkadaşlar merhaba, ben Doktor Arif, patoloji uzmanı. Patoloji konu anlatımı serisinde birlikteyiz. İlk bölümümüzde hücre hasarı ve adaptasyonunu işleyeceğiz. Hücre hasarı konu başlığında hücre hasarı, hücre ölümü ve bunların mekanizmalarını, adaptasyon başlığında hücre adaptasyon mekanizmaları ve hücre içi birikimlerini anlatacağım. Bu konu patolojinin tabi temel konusudur. İnflamasyon, immün sistem ve neoplaziyi anlamak, hücre hasarını ve hücre ölümünü anlamaktan geçer. Hücre hasarıyla başlayalım arkadaşlar. Bakın konumuzun özeti olabilecek bir tablo var önümüzde. Şimdi normalde hücrenin kararlı ve dengede olduğu durumla biz homeostaz deriz arkadaşlar. Hücre her zaman bu konumunu, denge konumunu korumak isteyecektir. Ama bazen strese maruz kaldığında adaptasyonla buna uyum sağlamak isteyecektir arkadaşlar. Bakın bu stres ne olabilir? Normal bir uyarana karşı hücrenin cevabı olabilir. Gebelikte uterusun hipertrofisi gibi. Ya da hücrenin hasardan kaçmak için fonksiyonunu değiştirdiği durumlar olabilir. Örnek olarak da squamous metaplaziyi verebiliriz. Bakın adaptasyon mekanizmaları dört tanedir arkadaşlar. Hiperplazi, hipertrofi, metaplazi ve atrofi. Hücre adapte etti ve yaşamına devam etti. Peki hücre strese uyum sağlayamadığı zaman, yani bu stres hücrenin uyum kapasitesini aştığı zaman ne olur arkadaşlar? Bu sefer adaptasyon sağlanamaz ve hücre hasarı meydana gelir. Bakın normal hücre hasar verici uyaranla karşılaştığında direkt hücre hasarı da meydana gelebilir. Hücre hasarı geri dönüşlü olan reversible ya da irreversible şekilde olabilir. Geçici ve hasar hafifse reversible, şiddetli ve ilerleyici ise irreversible, yani geri dönüşsüz hasar meydana gelir. Peki arkadaşlar sadece hasarın şiddetine ya da süresine mi bağlıdır? Hayır, bunlar önemlidir tabi. Ama hücre tipine de bakın bağlıdır. Nöronları örnek verelim. Nöronlar hipoksiye arkadaşlar en duyarlı hücrelerdir. En duyarlı hücrelerdir. Bakın hipoksiye maruz kalan nöronlar geri dönüşsüz hasara gidebilirken aynı hipoksiye maruz kalan daha dirençli iskelet kasları reversible hasarla bu olayı atlatabilecektir. Yani hücrenin tipi de burada önemlidir. Peki hücre geri dönüşsüz hasara ilerledi ve artık burada geri dönüş yoktur adı üstünde hücre ölümü meydana gelir. Hücre ölümü nekroz ve apoptoz dediğimiz iki ana şekilde meydana gelse de iki farklı şekil daha vardır arkadaşlar. Nekropitoz ve piropitoz diye. Biz bunları açıklayacağız. İki farklı ölüm şekli mekanizması daha açıklanmıştır. Arkadaşlar şimdi biz hücre hasarının nedenlerinden başlayacağız. Geri dönüşlü hasarda morfolojik bulgular, irreversible hasarda morfolojik bulgular ve hücre ölümünü işleyeceğiz. En sonunda da size adaptasyon mekanizmalarını ve hücre içi birikimlerini anlatacağım.
Bakın hücre hasarı dedik. Hücre hasarının nedenlerinden en sık ve en önemli neden nedir? Hipoksidir arkadaşlar. Unutmayın, TUS'ta da defalarca sorulmuş ve sorgulanmış bir sorudur bu. En sık ve en önemli neden hipoksi, hipoksidir hücre hasarının. Başka nedenler var mıdır? Evet, kimyasal etkenler, böcek ilaçları, asbest, etil alkol, yüksek basınçlı oksijen, enfeksiyon, bağışıklık reaksiyonları, otoimmün hastalıklar, alerjik reaksiyonlar, genetik faktörler, beslenme bozuklukları, obezite, tip iki diyabet çok sık görülür, ateroskleroz çağımızın hastalığı, fiziksel etkenlerden aşırı sıcak, soğuk, radyasyon çok önemli, elektrik şoku ve travma. Bakın yaşlanma. Yaşlanmada ne olur arkadaşlar? Yaşlanmada her bir hücre ve dokunun çoğalma ve kendini onarma yeteneğinde azalma olur. Sonuçta hücre hasarına cevap veremeyip ölür arkadaşlar. Yaşlanmada hücre hasarı nedenlerindendir. Ama unutmayın, en sık ve en önemli neden nedir? Hipoksidir. Hipoksi nedir peki arkadaşlar? Dokuya gelen oksijen miktarının azalması demektir hipoksi. Bakın oksijen miktarının azalması. İskemi nedir? Tanımlara dikkat edelim. Dokuya gelen arteriyel kan akışının kesintiye uğraması veya venöz dönüşün azalmasıdır. Hipoksinin en sık nedeni nedir dediği zaman iskemidir işte arkadaşlar. Bunu da lütfen çok önemli not edelim. Hipoksinin başka nedenleri de var mıdır? Vardır. Akciğeri etkileyen çeşitli hastalıklar ne olabilir? Pnömoni olabilir, atelektazi olabilir. Anemi şeklinde kanın oksijen kapasitesinde azalmadan dolayı olabilir arkadaşlar. Bakın hemoglobin düşünce oksijen de ne olacaktır? Azalacaktır. Karbonmonoksit zehirlenmesinde ne oluyordu? Hemoglobine afinitesi artıyordu. Böylece hemoglobin oksijen bağlayamıyordu. Oksijen yine azalıyordu arkadaşlar. Bakın oksijen azaldı, hipoksi. Oksijen ne yapar? Kim kullanır oksijeni? Mitokondri kullanır değil mi arkadaşlar? Mitokondri ne yapar oksijeni? A T P üretir. Oksijen azalırsa ilk etkilenen organel ne olacaktır? Mitokondri olacaktır. Peki ilk etkilenen olay ne olacaktır? Aerobik solunum. Böylece ilk azalan nedir arkadaşlar? A T P azalması. Bunu da unutmayın. Bu da çok önemlidir. Şimdi olaylar silsilesinden başlayan ilk olayın başlangıcı A T P azalmasıdır. Bu da çok önemli arkadaşlar. Şimdi bir hücre hasarı tablosu çizelim. Hücre hasarı diyelim buraya. Hücre hasarı neydi en sık nedeni? Hipoksiydi. Hipoksinin en sık nedeni iskemiydi. Ama başka nedenler de saydık bakın burada. İskeminin en sık nedeni nedir arkadaşlar? Arteriyel kan akışının kesintiye uğraması. Arteriyel kan akışının kesintiye uğramasında en önemli hastalık hangisiydi? Aterosklerozdu arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bakın demek ki hücre hasarının en sık nedeni hipoksi, hipoksik hasarın en sık nedeni iskemi, iskeminin en sık nedeni arteriyel kan akışının azalmasına bağlı aterosklerotik hastalık. Venöz dönüşün azalması da iskemiye neden olabilir. Burada portal ven trombozu Budd-Chiari sendromu aklımıza gelsin. Burada da venöz dönüşün azalmasına bağlı bir iskemi söz konusudur arkadaşlar.